Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. E, F E D beklenen kararını açıkladı ve yetmiş beş baz puanlık faiz artırımına gitti. Bu zaten beklentiler doğrultusunda bir karar oldu. F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları var. Satır aralarında önemli mesajlar var. Şimdi hem bu ifadelerin ne anlama geldiğini hem kararın yankılarını Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'la konuşacağız. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Ee, biraz beklenen oldu galiba, değil mi? Ee, A B D Merkez Bankası F E D yetmiş beş baz puanlık faiz artırımına gitti. İlk tepkiler ne oldu? Geçen ayda yine aynı oranda bir artırım olmuştu. Nasıl yankıları oldu bu kararın?
Piyasalarda olumlu etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Apple'ın bile e, hisselerinde artış yaşandı. Nasdaq'ta e, artış yaşandı primlerde. Yani piyasalardan olumlu bir e, tepki görüldü. Aynı şekilde Amerikan medyasından da beklenildiği gibi F E D sıkı para politikasına devam ediyor. Enflasyonla mücadele mesajı manşetlerini öne çıkarttı.
Hı hı.
E, ve F E D Başkanı'nın e, yaptığı basın toplantısı tabii ki e, kayda değerdi. Amerika'nın hala ekonomisinin güçlü olduğunu, büyümeye devam ettiği mesajını da verdi. Ancak şunu da dile getirdi. Evet, yüksek enflasyon var. Hedefimiz enflasyonu yüzde iki veya yüzde üçe getirmek. Bu bizim için önemlidir mesajını verdi.
Evet.
Şu anda yüzde dokuz nokta bir ile enflasyon yüksek. Son kırk yılın en yüksek rakamlarından. O nedenle F E D şu anda enflasyonunu düşürmek için böyle sert adımlarla yetmiş beş bazlı e, faiz artışıyla mücadelesi devam ediyor mesajını verdi F E D Başkanı.
Evet. Bu noktada enflasyonla mücadelede kararlılık ifadeleri, mesajları etkili değil mi? Olumlu, e, piyasalardaki olumlu etki de galiba biraz. Biraz Eylül ayındaki toplantı, bir sonraki toplantı, oraya işaret etmesi de zaman kazandırmış oldu. Tabii dikkat çekici ifadeleri var. E, gerekirse bir sonraki toplantıda daha büyük adımlar atmaktan da kaçınmayacaklarını söylerken bir noktada artık bunun durması gerektiğini de söyledi. Bu ifadeler mi etkili oldu? E, olumlu etkide?
Tabii şimdi e, tüketicinin harcaması azalacak. Yani bunun piyasalara negatif etkisi de var.
Hı hı.
Hatta e, petrol e, kurumlarına, firmalarına bile etkisi oluyor faiz artışlarıyla beraber. O nedenle sürekli böyle bir faiz artışı yapmayacak.
Evet.
Ama Powell şunu söyledi. Verilere bakacağız.
Evet.
Yani Ağustos ayında ve Eylül ayındaki birçok ekonomik dataya, verilere bakarak karar vereceğiz e, Kurulun üyelerinin kararıyla. O nedenle bu faiz artışının yine yetmiş beş baz mı, elli baz mı, yirmi beş baz mı olacağı net değil. Eğer enflasyon rakamları hala yüksek gelmeye devam ederse bu şekilde agresif bir faiz artışı olabilir. Şunu da vurguladı yalnız, iş gücü piyasasının güçlü olduğunu söyledi ve enflasyonu düşürmek için de trend altında büyüme gerekli olabilir dedi. Enflasyonda yumuşama ve sürdürülebilir iş gücü piyasası içinde bir yol olduğunu söyledi. Aynı şekilde Fed'in arz ve talep dengesini sağlamak için araçlarını kullanmaya devam edeceğini de mesajını verdi. Yani açıkçası hem sert adımlara devam edeceğiz duruma göre mesajını verdi ama aynı şekilde de e, ekonomide güçlü bir ekonomi olduğunu ve herkesin merak ettiği durgunluk, ekonomide durgunluk var mı sorusuna ben öyle tahmin etmiyorum. Durgunluk yok açıklamasında bulundu. Çünkü bu son bir aydır e, Amerika'da çok tartışılan bir konu.
Çok dile getiriliyordu değil mi? Çok kaygı duyulan bir noktaydı bu.
Evet.
Ee, o, bu açıklamada biraz tatlı sert mesajlar oldu biraz galiba. Ee, alışılmadık derecede gelecek toplantıda büyük bir artırım da uygun olabilir ama verilere bakacağız dedi. Bu yetmiş beş üzerini de işaret ediyor olabilir mi bir sonraki toplantıda? Tabii yine verilere bağlı olarak muhtemelen ama biraz o kapıyı da mı?
Şimdi açıyor evet ama petrol fiyatlarında Amerika içindeki tüketici için söylüyorum yaklaşık altmış sent düşüş var son iki üç haftadır.
Evet. Hı.
Çünkü Biden'ın eleştirisi petrol fiyatlarındaki düşüşün enflasyon rakamlarına etkilemediğini, yani açıklandığı zaman bunlar dikkate alınmamış dedi. O nedenle enflasyon rakamının Ağustos'ta nasıl geleceğini göreceğiz. Ben açıkçası yüz bazı tahmin etmiyorum. Belki yetmiş beş baz bile düşüş olursa olmayabilir. elli baz olma ihtimali bence açıkçası daha yüksek. Zaman zaman ekonomistler arasında anket yapılıyor ve açıkçası Eylül'de elli baz olabilir ama şu anda tabii çok daha erken yaşanan süreçte ekonomik verilerin gelecek rakamlara göre buna karar verecekler tabii.
Enflasyonda hedef yüzde iki ve bu da e, ciddi bir süreç alacak gibi görünüyor. Öyle değil mi bir yandan da?
Evet, yani yüzde dokuz nokta birlik şu anda enflasyon rakamı son kırk yılın en yüksek rakamı.
Evet.
Enflasyonu yüzde ikiye çekmek hemen olacak gibi görünmüyor.
Evet.
Yani ekonomide her şey toz pembe değil. Yani hala zorlukların olduğunu zaten F E D Başkanı Powell kabul ediyor. Ama F E D olarak biz sıkı para politikasıyla elimizden gelen mesajını sizin de dediğiniz gibi tatlı sert vermeye devam edeceğiz diyor. Ama bu süreçte Ukrayna Savaşı devam ediyor. Maliyetlerde artış var. Kongrede bazı yasalar geçip geçmeyeceği var. Yani farklı faktörler de tabii ekonomik verileri etkiliyor.
Etkili.
Muhtemelen.
etkiliyor. O nedenle Eylül ayına daha bir buçuk ay var. Toplantıları Eylül'ün ortasında olacak. E, tabii bunu zaman gösterecek. Ama F E D Başkanı Powell piyasaya merak etmeyin biz mücadele ediyoruz mesajını verdiğini söyleyebilirim.
Evet, biraz zaman kazanma açıklamaları da aynı zamanda. Bir büyüme verisi de açıklanacak değil mi bugün? O da önemli bir belirleyici olacak bu süreçte.
Evet, yurt içi gayri safi milli hasıla G D P açıklanacak. Aynı şekilde haftalık istihdam raporları da açıklanacak. Yani genele baktığımızda haftalık ve aylık e, raporlar da e, önemli oluyor ve e, G D P'nin de Türkiye saatiyle e, on beş otuzda açıklanması bekleniyor. Tabii bu rakamları da F E D ve diğer önemli e, kurumlar da e, bakarak kararlar veriyorlar.
E, ekonomide bunun yanı sıra A B D'de bir yasa e, onaylandı. A B D Senatosu'nda değil mi? Çin'le rekabet alanında önemli bir yasaydı. Çip üretimiyle ilgili bir yasaydı bu. E, nedir bu yasanın içeriği? Yine e, hedef tabii ekonomik verilerle ilgili e, bir hedef. Ne hedefleniyor? Neydi yasa?
Şimdi çip yasası diyorlar. E, Amerikan firmalarının Çin çip yasası.
Evet. Kısaca çip yasası olarak adlandırılıyor ama.
Evet. E, Amerika'daki firmaların, şirketlerin e, Çin'le rekabetinde çok sıkıntılar var. Bilhassa çip piyasasında, çip ürünlerinde e, veya kullanılan malzemelerde çiplerle ilgili olan tüm ürünlerde e, Çin'in ciddi şekilde rekabet üstünlüğü var ve Covid dönemiyle beraber hem e, tedarik anlamında sıkıntılar yaşandı hem de Çin istediği şekilde piyasayı manipüle etti. O nedenle Amerikan Kongresi'nde elli iki milyar dolarlık Amerikan firmalarına bu sektörde yarı üretken e, olmak üzere bir destek e, yasası diyebiliriz. Aynı şekilde vergi indirimi yaklaşık yüzde yirmi beşte bu firmalara vergi indirimi de söz konusu olacak ve çok e, uzun zamandır da demokratlarla cumhuriyetçiler arasında anlaşmazlık vardı. Başkan Biden mesaj veriyordu, bunu geçirmemiz lazım Çin'le mücadelede ve nihayetinde e, dün Senato'da çip yasası kabul edildi, onaylandı.
Onaylandı.
E, on tane e, Cumhuriyetçinin oyu olacaktı. Çünkü altmış tane evet lazımdı, altmış dört evet çıktı ve Senato'da geçti. Şimdi e, diğer adımda Temsilciler Meclisi'nde Demokratlar bunu çok istediği için, çoğunluk da demokratlarda olduğu için Temsilciler Meclisi'nde de geçmesine kesin gözle bakılıyor ve hemen ivedilikle Başkan Biden'ın masasına geçerek bu yasa yürürlüğe girecek.
Orada da geçmesi muhtemel.
Birçok firma da, bilhassa teknoloji alanındaki firma da bu olumlu gelişmelerden mutlu. Şunu da belirtebiliriz, bu gelişmeler olurken de Başkan Biden'ın birkaç gün içinde de Çin Devlet Başkanı'yla önemli bir telefon görüşmesi olacak. Yani hem Çin'e karşı bir adım var ama aynı şekilde de Çin'le de ipleri koparmamak ve diyaloğu sıkı tutan bir Biden yönetimi görüyoruz.
Peki. Piyasaya nasıl bir etkisi olacak? Ee, A B D Başkanı Biden'ın bir açıklaması var. Beyaz eşyadan otomobile kadar ucuzlama beklentisi var değil mi bu e, yasa tasarısı sonrasında?
Kesinlikle şimdi Başkan Biden kongrede sadece çip yasası değil, beklediği bazı diğer yasalar da var.
Hı.
E, zenginlerden verginin alınması e, ve bazı e, ürünlerde indirimler olması, yani maliyetin düşürülmesi ilgili beklediği bazı yasalar var. E, çip yasasında da e, Amerikan firmalarına destek olacağı için ve Çin'e bağımlılık azalacağı için en azından bu sektörde tüketicilerin aldığı ürünlerdeki maliyetin düşme beklentisi var. Başkan Biden bunu sürekli vurguluyordu. O nedenle Başkan Biden firmalara ben size destek veriyorum, siz de tüketicinin e, fiyatlarını indirmesi anlamında destekleyin açıklamasında e, beklentisi var. E, olumlu olabilir. Bunu biz petrol fiyatlarındaki düşüşte görüyoruz açıkçası.
Evet.
Burada Başkan Biden e, bir adım atmıştı ciddi şekilde. E, yani tüketiciye olumlu bir katkısı olacak maliyetlerin e, piyasası da düşmesiyle beraber.
Peki. E, bu konuda eklemek istedikleriniz var mı? E, son olarak gündemi alacağım. A B D Başkanı Biden'ın gündeminde hangi konular öncelikli son dönemde?
Şimdi Çin'den e, konu açılmışken Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin e, Tayvan'a bir ziyareti olabilir.
Evet.
Aslında bir Asya gezisi yapacak. İlk başta Japonya'ya gidecek. Şu anda Biden yönetimi Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'yi ikna etmeye çalışıyor.
Evet.
Gitme diye. Çünkü Çin'le Amerika arasında ciddi bir kriz yaşanabilir. Çin sert şekilde bu ziyaret planını eleştirdi. Hatta askeri müdahale tehdidinde bile bulundu. Ee, ve bu anlamda da Pentagon çok rahatsız, Beyaz Saray çok rahatsız. Temsilciler Meclisi Başkanı'nı ikna etmeye çalışıyorlar gitme diye. Ama kongre üyelerinden hem demokrat hem cumhuriyetçi bize kimse dikte edemez. Çin'in e, hangi ülkeyi ziyaret edip etmeyeceğimizi söyleyemez diye tepkileri de var. O nedenle bu konuda Biden yönetiminin e, kongreyle bir çalışması var. Aynı şekilde Amerikan Kongresi e, gelecek haftadan itibaren beş Eylül'e kadar kapanıyor tatilde. Daha sonra sekiz Kasım'da e, kongre ara seçimleri için çalışmalar olacak. Yani Ağustos ayında Washington D C'de bir durgunluk olacak gündemde. En azından kongre açısından, ama Biden'ın hem yerel eyaletleri ziyaretleri hem de ekonomiyle ilgili toparlanma sürecinde çalışmalarının devamını biz göreceğiz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. E, Fed'in kararının yankılarını e, konuştuk. E, Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları önemliydi. Satır araları ne anlama geliyordu? Bunları değerlendirdik. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'la tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.